Belgelerle Keşifteyiz projesi kapsamında hazırladığımız Kırıkkale belgeseline hoş geldiniz. Dilimiz döndüğünce Kırıkkale'nin kültürel miraslarını sizlere anlatacağız. Bunun için üç başlık belirledik. Birincisi Kırıkkale'nin kültürel miraslarının tanıtımı, İkincisi Kırıkkale'ye ait yemeklerin tanıtımı, üçüncüsü Kırıkkale'ye özgü türkülerin tanıtımı.
Kırıkkale'nin Keskin ilçesinde yer alan Sulu Mağara, yatay olarak gelişmiş düzen konumlu fosil bir mağaradır. Toplam uzunluğu 285 metre olan mağaranın büyük bir bölümü maden ocağı olarak kullanılır. En derin noktası 25 metredir. Sulu Mağara yağışlı dönemler dışında kurudur. Bu mağara suları toplamak için derinliği 2 metre olan havuzlar yapılmıştır. 2019'da ziyarete açılan mağara Kırıkkale'nin önemli kültürel miraslarından biridir.
Kırıkkale'nin Hasandede beldesinde bulunan Hasandede Türbesi ilimizin önemli kültür miraslarından biridir. Hasan Dede adıyla tanınan Gazi Aşık Hasan Dede Türk halk edebiyatının önde gelen isimlerinden biridir. Bektaşların en çok sevdiği ozanlardan biri olan Hasan Dede 17. yüzyılda yaşamıştır. Karaman'da medrese tahsilini tamamlamış, orduya katılarak Rumeli'de birçok savaşta bulunmuştur. Sazı ve sözüyle dinsel telkinleriyle ordu mensuplarına moral vermiştir. Hasan Dede iyi bir eğitim görmüştür. Şiirlerinde Kul Hasan ve Hasan Dede mahlasını kullanmıştır.
Çeşnigir Köprüsü, Karageçilli ve Köprüköy arasında Kızılırmak üzerine yapılan tarihi bir köprüdür. Bilinen kaynaklara göre Çeşnigir Köprüsü, Han Selçuklu dönemine ait bulunmaktadır. Yapılış tarihi henüz bilinmemekte olan bu köprü 13. yüzyılda yapıldığı öne sürülmektedir. 1402 yılında Ankara Savaşı'nda Timur ordusuyla bu köprüyü kullanmışlardır. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi esnasında Mimar Sinan tarafından yeniden yapılmıştır. 110 metre uzunluğu, 6 metre genişliği olan bu köprü kayalık araziler üstüne oturmuştur.
Kırıkkale'ye ait yöresel lezzetlerimiz şunlardır. Un tarhanası, yoğurtlu tarhana çorbası, madımak, gölleme, omaç, sızgıt.
Bu bizim İç Anadolu yöresinin omaç yapacak. Tereyağıyla. Yumurtayı böyle küçük küçük doğruyorsun.
Eskiden, hani şimdi de yapıyor, seviyor da. Eskiden tarlaya falan giderken ana hadi bana yemek yap, bir şeyler koy, ben bahçeye gidiyorum, tarlaya gidiyorum deyince kolay bir yemek. Dürdürümü, dökülmesi yok. Tereyağıyla, bol yumurtayla. Tereyağıyla güzel olur, bol yumurtalı. Tereyağıyla daha güzel oluyor. Tamam. Yumurtalarımız yerli, köylü. Tereyağı köpürecek. Köpüğü inince yumurtayı koyacağım. Köpüğü inmeyince hafif bir tereyağı da şey oluyor ya. Şimdi bunu kaşığıyla karıştıran da var. Ama bunun adı omaç. Bunu böyle yufkayla böyle bastırarak ovacak omaç ya. Tereyağı böyle köpüğü inince yumurtayı koyacağım. Pişsin bir ondan sonra parçalayalım.
Bu böyle kaşığıyla da karıştırılıyor. Ama bizim gördüğümüz analarımız böyle yapardı. Adı omaç. Şöyle şöyle sıkarlar, şöyle omaç ya. Böyle iyice şöyle yufkayla böyle sıkarlar. Omaç olduğu için. Bir de kaşığıyla karıştırayım. Bol yumurtalı omaç. Hadi ana bana yemek dediklerinde dürü iki dürüm. Dürüm mü dürüme de?
Olur.
Dur, dürerken de çekebiliriz. Çekebiliriz. Bu iki kişilik. İstediğine göre yaparsın. Bu iki kişinin yemeği. Böyle duruyor. Bunun üstüne hafif de şöyle bal gezdirirsen öyle de güzel oluyor. O da damak tadı. Tamam, bu dürümümüz hazır.
Yöresel göllememizi yapacak ama onun için önce çörek yapmamız lazım. Hamuru mayalıyor, tezi alıyor, buraya döküyor. Burada biraz dinleniyor, kabarıyor. Ondan sonra çöreğimizi yapıyoruz. Tamam. Bu göllemeyi biz önce köyde çok yapıp yiyorduk. Tandırda yapıyorduk. Eşki mayayla yapıyorduk. Şimdi onlar yok. Bu yine de biz bırakmadık. Yapıyoruz. Burada da çöreğimiz kabarıyor tabii ki. Bunun iyice kabarması lazım. Kabarmazsa pekmezi arasına almaz. Pekmezinden yapılan bir yemek. Tereyağıyla, pekmeziyle her şeyimiz de organik bu arada. Biraz kes istersen. Çöreğimizi yaptık. Bu da pişiyor. Böyle kabarması lazım. Arasına pekmezi alması için.
Şimdi de göllememizi yapmaya başlayalım. Tereyağı bol olursa iyi olur. Organik olursa da iyi olur. Tereyağı. Erisin. Köyden ablamın yaptığı tereyağı. Diğer yağlarından da olur da tereyağının tadını vermez. Bu da pekmezimiz. Yağımız erisin önce. Bu arada da çöreklerimizi göllemedik. Doğrayalım. Biz çatallık doğramıyoruz bugün. Elimizle yiyecek. Çöreğimiz de güzel olmuş. Oldu. Tereyağımız oldu. Pekmezimizi koyalım. Bu yeterli. Kaynayacak bu pekmezimiz. Pekmezimiz kaynadı. Taşar her an. Onu kaynayınca söndürüyor. Yağsı pekmezi bir araya. Karıştıralım da soğusun. Göllememizi yapıyoruz. Böyle batırıyoruz. İçine alsın diye.
Göllememiz böyle yapılışı. Pekmez de organik olduğu için üzüm pekmezi mis gibi kokuyor. Pekmezi de yapması çok zor ha. Kendim yaptım ya biliyorum. <laughs> Gece 3'te. Kalanını da böyle gezdiriyoruz. İçine alsın diye. Ya da batırıp yiyor geri. O pekmez az gelirse içine. Yeterli bu göllememiz. Gölleme ayranla, turşuyla yine bir şey. Ayranımız da taze. Köy yoğurdundan. Herkese afiyet olsun.
Son olarak yöremizden iki türküyle belgeselimizi sonlandırıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ayrıldım güler miyim, ayrılık diler miyim? Ayrıldım güler miyim, ayrılık diler miyim? Takdime ferman olsa da yar senden döner miyim? Takdime ferman olsa da yar senden döner miyim? Alata yeşil olan, binde sahrayı dolan, benim gibi var mı ola da yarimden mahrum olan? Benim gibi var mı ola da yarimden mahrum olan? Ayrıldım gülüm senden, dilim bülbülüm senden. Ayrıldım gülüm senden, dilim bülbülüm senden. Ölüm ayırsın derken dilim ayrıldı senden. Ölüm ayırsın derken dilim ayrıldı senden. Alata yeşil olan, binle sahrayı dolan, benim gibi var mı ola da yarimden mahrum olan? Benim gibi var mı ola da yarimden mahrum olan?